Evet arkadaşlar, YouTube'un Nail'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Evet, ekip tam görmüş olduğunuz gibi.
Emre kaç yıl gördün Emre?
Ben YouTuber Emre ve ben Nail YouTuber Nail.
Evet, burada Emre var. Emre ne yapıyor lan?
İyiyim YouTuber Nail, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim YouTuber Emre. <laughs> Herkese merhabalar. Yanımda Emre var. Emre merhaba.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar.
Cihat var. Evet arkadaşlar, gece gece Cihat'ın aklına uyduk. Cihat aklımıza karpuz kabuğunu soktu.
<laughs> Kuzu kestik. <laughs>
Pek görükmüyor da.
Yunus lan plajı.
Şu an şey yapıyoruz. Saç yapıyoruz. Et. Evet.
Ya yanmış.
Görmüş olduğunuz gibi.
Bunlar sen ağzını sallar dökülüyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Fısır fısır ediyor vallahi. Emre, gecenin vaktinde bu eti yapıyoruz artık.
Ya yaparız.
Vallahi yaparız. Evet. Aşçımız burada.
Biraz su döksek ki lan buna.
Ya ne suyuyla mı?
Altı tutuyor lan.
He?
Altı tutuyor ya.
Altını tutmasının sebebi yağının yanlarına gelmemesi.
Domatesin suyunu dökelim mi altına? Domates suyunu verelim mi?
Oğlum yiyor.
Getir lan domatesin suyunu dökelim.
Evet, burada da bizim Yunus var. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıcak sıcak çayımızı dolduralım. Bu lan seninki.
He.
Tamam. Al bakayım.
Yunus attım.
Evet arkadaşlar, sonunda kamelyamızı yaptık ve bizim misafirler gelmeye başladı. 6-7 kişiyiz. Görmüş olduğunuz gibi ortam çok güzel. İşte çay içiyoruz. Evet arkadaşlar. Emre etimizi yapıyor. Saçta.
Emre ateş getireyim lan kişiler.
Ateş gidiyor mu?
Bak hele ateş bitti.
He.
Ben hatta odun getireyim size.
Odun getir lan.
Şöyle gece gece güzel bir et. Al bakayım. Tahtalarımız bitti arkadaşlar.
Tamam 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 tamam. Üzerinden getirme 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 getirme.
Yeter yeter, çok getirme lan.
Evet arkadaşlar.
Ne? Koy şuraya. Şuraya koy lazım.
Şöyle etimizi yapmaya devam ediyoruz.
Bak şöyle incelerden atma oğlum, kalınlardan atma.
Bir yandan birisi odun getiriyor falan.
Evet. Birisi odun getiriyor zaten de.
Ha anahtar üstü böyle. Bu değil çok mu aradınız siz ya? Başımıza bela.
Ne bileyim valla taradan geldi beni günah soktular ya.
Evet, şu an Cihat
Yapma lan oğlum.
Domates satmak şeyinde.
domatesli biberi dökecekti. Emre atma dedi. <laughs> Emre niye yiyorsun Emre?
Hani domates biber dedi, biber nerede?
Şimdi
Ha var mı biber?
manyağa bak.
Evet.
Evet arkadaşlar, orada bir sohbet falan, gülüşme falan oluyor.
Yunus tamam iyiyim video.
Şöyle Emre, çayımı alıyorum, sen yapıyorsun ya.
Evet.
Ben çayımı yudumlarken sen eti yapıyorsun.
Oğlum. Göster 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 ya.
Vallahi acıktım ha. İlk başta tokum dediydim ya. Acıktım.
Bana bir çay dökün ya.
Tamam.
Bak hele.
Tamam şurası.
Yunus, Emre'ye bir çay dök.
Arkadaşım.
Yunus bana bir çay dök, elim yağ oldu.
Ben de bir ekmeğe bandırayım da izleyicilerimiz görsün. Nereden bandırayım Cihat?
Ortadan bandır lan. Mesela atayım ben.
Şunu böl, şunu. Tamam dur.
Şuradan şöyle alıyoruz.
O sıcakmış o.
Ya.
Tut.
Sıcak tabi oğlum, ateşin üstüne pişiyor.
Tut nail göster.
Bak hele Mustafa, domates şimdi mi atalım? Yoksa domates üstüne.
Emre iyice Emre iyice pişince.
At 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 at.
İyice
Pişmemiş mi? Etin tadına bak falan bir.
Ekmeği al bandır.
Mustafa bak al.
Hangisi? Şu mu Emre'nin?
Rauf hayata
Şu mu Emre'nin? Tamam.
Yani diğer öyle açıyor.
Pişiriyor canım.
Aşkına bir üç bardak çay yiyor.
Ba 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 ba.
Allah lan.
Dur dur. Gel gel. Gel. Dur elleme ama.
Bir de bana dök lan.
<laughs> Al al al.
Bir de bana dök lan.
Ver ver.
Bak hele Nail, bu videoyu benim önce izlemem lazım, tamam mı?
Evet arkadaşlar, etimiz oldu, biraz yandı ama. <laughs> Cihat da vallahi var ya
Oğlum.
Kapanı.
inspiriyor ha.
Özledim oğlum, öldüm diye öyle yedim.
<laughs> Vallahi inspiriyor. Ben de ekmeğimi aldım.
Vallahi işte.
Evet arkadaşlar. Etimizi yedik. Sonunda Emre bayağı iyi yedi ya. Yunus da iyi yedi.
Oğlum Nail ne yapacağım Nail?
<laughs> Yunus görükmüyor da.
Zaten o etin buradan görüyor musun yanına?
<laughs>
Ne yorar oğlan ya, gelsin şuraya ya. Karıştırmasın ya.
Hadi direkt gel.
Şu an saat 1'e geldi. Et yaptık. Cihat işte karpuz kabuğunu bir kere aklımıza sokunca resmen acıktık arkadaşlar.
Emre'nin sen direkt kapıya.
Ama Emre ile Yunus iyi yedi. Helal olsun.
Oğlum dur ya.
Vallahi helal olsun. <laughs> Güzel görünüyor.
Helal olsun dayı oğlum.
<laughs> Gel lan bakayım buraya. Evet, Rauf da geldi.
Kaç ne oldun lan Emre?
Kaşığı götürdüm ben.
Lan sağ tarafı dedim karış.
Yine karşı.
Aa, şş.
Çok var lan.
Bıçak var burada, bıçak. Ah. Neyse bir daha sefere arkadaşlar şey yapacağız.
Ani oldu ama.
Aynı oldu tabii ki Cihat'ın ani kararından dolayı. Şey yapacağız değil mi Cihat? Tenekede tavuk. Allah izin verirse onu yapacağız. Onun da videosunu çekeriz zaten. Evet, Rauf Bey geldi şu an. Pek görükmüyor ama.
Niye yüzü kapalı?
Evet.
Lan oğlum telefonla sen diyorsun ya.
Cihat aynı var ya kokusu, hani pilavlar pişer yani düğünlerde. Et falan pişirirler.
Oğlum bekar Can bekar değil mi?
Aynı onu andırdı. Saçta tabii ki etimizi yaptık, yedik. Bayağı bir kalabalıktık. Şu an temizliği yapılıyor. Ve videoyu da burada sonlandırıyoruz artık. Güzel bir video oldu. Gece saat 1.30'u geçti. Ya 1.30 oldu. Hala oturuyoruz. Herhalde daha saat 3'e 4'e kadar otururuz.
Direkt hayır.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir videonun sonuna geldik.
Ne lan?
Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir akşam oldu.
Ha telif. Telif hakkı mı?
Saat şu anda dediğim gibi 1.30 oldu.
Hadi lan saat daha bir.
Saçta et yaptık. Güzel oldu. Yedik, karnımızı doyurduk.
Vallahi saat daha bir lan.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Daha bak bir bile olmamış.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ve videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasanız çok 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 sevinirim. Evet, Emre'nin eli görüktü. Hoşça kalın diyorum.
Başka yeri gözükmüyor.